Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkenden okula geldik. Kahvaltı etmeden geldik tabii. Arkadaşlarla beraber kahvaltı yapacağız. Bugün okulda da bir yoğun bir gün, koşturmalı bir gün bizi bekliyor. Kahvaltımızı buraya hazırladık. Evden peynirimizi, zeytinlerimizi, reçellerimizi getirdik. Yoğurt haşlayıp getirdik. Şimdi oturacağız, hep beraber kahvaltımızı edeceğiz arkadaşlarla beraber. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün okuldaki işlerimizi bitirdik. Şimdi okuldan çıkmak üzere hazırlanıyoruz. Arkadaşımla beraber çıkacağız. Belki birazcık da alışveriş yaparız. Sonrasında yine tekrar sizinle görüşürüz. Burası bizim okulumuzun bahçesi. Gördüğünüz gibi kocaman bir bahçemiz var. Çok da güzel bir bahçemiz. Okulların bir an önce açılmasını diliyorum inşallah. Yoksa bugün hani bahçemiz bu kadar boş olmuyor çünkü cıvıl cıvıl oluyor öğrenciler. Çok çocuklarımız yok ama biz okuldayız her gün gördüğünüz gibi genelde. Arkadaşım da bana bugün bir tane bilezik yapmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir bilezik. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Yani sizler de isterseniz size de sipariş verirseniz yapabilir <laughs> bu bilezikten. Gayet güzel bir bilezik. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar günaydın. Güzel bir sabahtan herkese güzel, mutlu bir gün diliyorum. Bugün size biraz temizlik tüyoları vereceğim. Ben banyoda temizlik yaparken genelde hepimiz kireç sökücü kullanırız, bazı kimyasal kullanırız, kimyasallar kullanırız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kireç sökücüler zaten insanı hani sıkıntı veriyor temizlik yaparken nefesimizi tıkıyor koyduğumuz zaman. Bir de çamaşır suyuyla zaten karıştığında bizi zehirleme tehlikesi var. O anlamda da ben kireç sökücü kullanmıyorum arkadaşlar. Kireç sökücü yerine banyomda duşakabine de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü duşakabinlerde aslında kireç sökücü, çamaşır suyu önerilmiyor. Bunun yerine sıcak suyun içine, yani bayağı sıcak bir suyun içine bir çorba kaşığı kadar, yani mesela 1 litre kadar sıcak suyun içine bir çorba kaşığı kadar limon tuzunu koyup eritip bunu da bir şöyle bir fıs fıs kabına koyduğunuz zaman Bunu da duşa kabine sıktığınız zaman zaten veyahut da duşun içerisindeki kısımlara, kireçli olan kısımlara sıktığınız zaman bu sıkıntıdan kurtulmuş olacaksınız. Daha sonrasında da zaten hani duşu kabini temizlemek için dediğim gibi çamaşır suyu veyahut da herhangi kimyasal önermiyorlar. Bu anlamda da ben suyun içine kattığım şu yumuşatıcı kullanıyorum arkadaşlar. Bunu bu kabın içine doldurduğum suyun içine bir kapak kadar yumuşatıcı koyuyorum ve bunu sıkarak siliyorum duşakabini, aynaları, parlak yüzeyleri bununla siliyorum. Fayansları da silebilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela bir kat işte çamaşır suyuyla sildikten sonra fayansları da bununla silip kurulamanıza da gerek kalmıyor. Çünkü kendisi kuruduktan sonra parlak oluyor. Yine toz alırken de bu şekilde yaparsanız eğer daha uzun sürede kirleniyor, tozlanıyor tekrar yüzeyler ve daha parlak gözüküyor. Tavsiye ederim. Camları da silebilirsiniz. Çok güzel bir aslında ürün. Size yumuşatıcı katılmış su ile sildiğim duşakabinimin son halini göstereyim arkadaşlar. Şu anda ben sildim, temizledim duşakabinimi. Gayet tertemiz, pırıl pırıl oldu, görüyorsunuz. Ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Hem sağlığınız açısından hem de işinizi kolaylaştırması açısından. Dediğim gibi kireçler için de limon tuzu katılmış sıcak su kullanabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Arkadaşlar ben temizliğimi yaptım. Size dediğim gibi tozlarımı suya yumoş katıp o şekilde alıyorum. Bir tane püskürtme kabına. Siz de görüyorsunuz şu anda gayet güzel, tertemiz, pırıl pırıl oldu. Tozlanma süresi de uzuyor arkadaşlar. Şu şekilde her yerin tozunu aldım. O şekilde. Görüyorsunuz. Bu suyu her yerde kullanabilirsiniz. Tozlanma süresi uzuyor. Daha temiz, pırıl pırıl gözüküyor her yer. Ve kokusu da güzel bir koku bırakıyor. Yani zaten yumuşatıcının kokusu bildiğiniz gibi güzel bir kokusu var.
İşiniz bittiğinde eviniz mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sizlere kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ayrıca koltuklarımı da sildim ben. Şöyle göstereyim. Koltuklarımı da sıcak suya Arap sabunu ya da beyaz sabun, beyaz saf sabunu rendeleyip kullanırsanız arkadaşlar, inanın daha güzel temizliyor. Diğer şeylere göre, bana göre. Tavsiye ediyorum sizlere de, deneyin. Bana hak vereceksiniz. Siz de görüyorsunuz gayet temiz oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tavuk şinitzel yapacağız. Burada tavuğumuz var. Şu şekilde ince ince kıyılmış. Bu tavuğu kasapta kendiniz de ince ince kestirebilirsiniz. Şinitzellik diye söylerseniz onlar size ince ince doğruyorlar zaten. Ya da kendiniz de böyle doğrayabilirsiniz. Bunda size tavsiyem biraz bu tavuk göğsünü dondurduktan sonra böyle ince ince kesmeye çalışırsanız daha kolay kesiliyor. Burada baharatlarımız var. Köri, karabiber ve tuz. Birer tatlı kaşığı koydum ben. Tepeleme değil yalnız, hani silme birer tatlı kaşığı. Burada sarımsaklarımız var. 6-7 diş sarımsak, bir adet yumurtamız var. Bunlar şinitzelin sosu için arkadaşlar. Burada da şinitzelimizi kızartmak için galeta unumuz var. Bir de bir su bardağından biraz fazla yağımız var, sıvı yağımız. Şimdi arkadaşlar ben sarımsakları ezeceğim ve baharatlarla karıştırıp, yumurtayla karıştırıp sonra tavuk göğsünün üzerine, bu şinitzellerin üzerine döküp bu sosta bir saat kadar bekleteceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu şekilde sarımsaklarımı ezdim. İçine bir tane yumurta kırdım. Deminden malzemeleri göstermiştim zaten size. Bir adet yumurtayı kırdım. Baharatları koydum, çırptım ve o sosu tavuklarımın üzerine döküp tavuklarımı güzelce karıştırdım. Şimdi bu sosla tavuklarımız bir saat kadar, bir saatten de fazla bekleyebilir arkadaşlar. Çünkü bu sosu içine ne kadar çok çekerse o kadar lezzetli oluyor. Daha sonrasında da tavuklarımızı galeta ununa bulayıp kızartacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün tavuk şinisel için tavuklarımızı sosa yatırmıştık. Yaklaşık 2 saattir, 2 saatten de fazla oldu. Tavuklarımız hala sosla bekliyor. Şimdi şinitsellerimizi kızartacağız arkadaşlar. Çok güzel çekmiş sosu içine. Şu şekilde galeta ununa buluyorum arkadaşlar. Güzelce. Sonra daha önceden kızdırdığım yağın içine koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde şinitsellerimizin hepsini kızartacağız arkadaşlar. Şinitsel de yine kolay ve çabuk yapabileceğiniz bir şey. Sizinle zaten kolay tarifleri paylaşıyorum ki en azından böyle hemen ne yapayım, ne yapabilirim, ne pişirebilirim diye düşünmeyin. Bir misafiriniz falan geldiğinde hemen elinizin altında da her zaman bulabileceğiniz malzemelerle en çabuk ne yapabileceksiniz o tarifleri paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size fırında yelpaze patates yapacağım. Bunun için ben patateslerimi soydum ve yıkadım. Şimdi patateslerimi bu şekilde ince ince kopartmadan keseceğim. Kopmaması için de başına şöyle bir tane bıçak koydum. Şimdi o bıçak değene kadar böyle ince ince kesiyorum arkadaşlar şu anda. Bakın kopmuyor. Şöyle göstereyim ben size de. Kopartmadan kesiyorum şu anda. Aralarını da dahi şöyle tek tek yağlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben patatesimin aralarını yağladım. Şu şekilde aralarına ince ince dilimlediğim kaşar dilimlerini koyuyorum arkadaşlar. Kaşar peyniri. İsterseniz bu işlemi siz hani kaşar peynirini dilimlemek değil de şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaşar peynirini rendeleyip o şekilde de koyabilirsiniz. Ben ince ince dilimledim. Şimdi üzerine tuz serpiyorum arkadaşlar. Çok az bir şey tuz serpiyorum. Birazcık kırmızı toz biber serpiyorum. Şu şekilde. Biraz arkadaşlar köri serpiyorum. Biraz karabiber serpiyorum. Son olarak da birazcık kekik serpiyorum arkadaşlar. Bu şekilde kekik serpiyorum.
Bu hale getiriyorum hepsini de arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yelpaze patatesim kızardı. Şu an harika gözüküyor. Yapımı çok basit. Misafirleriniz geleceği zaman sunum olarak da göze hitap eden güzel bir yemek. Ben denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten bunu hani tavuğun yanında sunabilirsiniz. Bir pilavın yanında sunabilirsiniz. Gayet de güzel. Köftenin yanında sunabilirsiniz. Deneyecek olanlara da ben afiyet olsun diyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun. Sizinle sunumunu da paylaşayım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabağımızı, sunumumuzu hazırladık. Bu şekilde sunabilirsiniz siz de. Bulgur pilavı, yanına pirinç pilavı yapabilirsiniz, makarna yapabilirsiniz. Ya da sadece patatesle şinitsel ikisini bir arada sunum yapabilirsiniz. Yanına yoğurt ve yoğurt, ayran ya da güzel bir salatayla harika bir akşam yemeği menüsü. Misafirlerinizi de çok güzel ağırlayabileceğiniz bir menü. Ben denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun diyorum şimdiden. Ben iyi akşamlar.